Herkese selamlar. Evet arkadaşlar, bu videomda ücretsiz olarak verilen e, pini nasıl alırsınız onu göstereceğim. Pin arkadaşlar şu şekilde, şöyle aşağı aşağı doğru inersek şöyle burada görünmesi lazım. Evet, burada clown pini, yani palyaço pinimiz var. Bunun şu an bize ücretsiz olarak verilmesinin nedeni yarın Brawl Talk'un gelmesi. Yeni bir Brawl Talk için yeni bir e, ücretsiz emoji hazırlamışlar. Şimdi size bunu nasıl alırsınız onu anlatacağım. Yorumlara sabitlediğim linki tıklayarak hızlı şekilde oyuna girip e, kısa şekilde alabilirsiniz. Şimdi yan hesabıma geçeceğim. Size nasıl alınır onu göstereceğim. Şimdi yan hesabıma girdim. Şimdi linke tıklayacağım. Evet, linke tıkladığınızda ve oyuna girdiğinizde böyle bir mesaj çıkacak karşınıza. Buradan al diyorsunuz ve direkt yukarı size zaten pin geliyor. Buradan direkt hızlı şekilde pinimizi alıyoruz. Evet, gayet bu kadar basit. Evet, şimdi bir tane maç gireceğim. O pini kullanarak e, bakalım rakipler bir değişik tepkiler gösterecek mi, bu emoji bizde yok falan diye. Şuradan dislike'ı kaldıracağız aga be. Buradan clone emojimizi alalım. Ve bir tane maça girelim. Bakalım rakiplerin tepkisi nasıl olacak. Evet, maçı buldu. Takımımızın ikisi de büyük ihtimalle Türk. Şöyle clone emojisini attım. Yani bir tepki göstermediler şu an. Aa, bu arada Shelly A F K lan.
Allah belamı verdi.
İlginç. Bayağı ilginç. Abi bu arada gol attırmayın lan. <laughs> On A F K olan adamlara karşı da gol yemeyelim bari. Dracula pas at. Dracula gönder oğlum. Zaten bunlar A F K. Mükemmel bir ulti. Abi şöyle şak şak. Ananı satayım. Heh, güzel gol. Güzel şekilde golümüzü attık. Bir daha atacağım. Bu sefer şöyle ufak bir döneyim, onlara anlasın neler olduğumu. Abi bakın clone emoji var. Sizde var mı? Yok. Hemen benim videomu izlersen senin... Aa bak bak. Dracula döndü benim emojime bu arada. Yani sanırım emojiye döndü diye düşünüyorum. Çünkü değişik ve sıra dışı bir emoji gibi gözüküyor şu an. Güzel. Evet, maçı aldık. Bakalım istatistiklerimiz üçe sıfır ve yıldız oyuncuyum. Gayet güzel. Ve birbirimizin kupası da gayet yukarıda. Evet, bakalım ne çıkacak? Süper Ender, evet. Bir şey çıkmadı. Tırt çıktı büyük ihtimal. Evet, güç puanı verdi elli üç tane. Evet, bu arada siz de bu videoyu arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz ki onlar da pin alsın. Alan kişiler yorumlarda kendilerini belirtmeyi unutmasın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.